Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bayraktan çektiğim bir çocukla versus atacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir maç geçer. Çocuğun hiç oynayışını <laughs> bilmiyorum. Daha ilk defa maç atacağım. Bakalım kim yenecek, video sonunda belli olur. Önümde bir yerde büyük ihtimal. Biraz yedi. Güzel. İlkten ilk kili biz aldık. Bir başlangıcı biz yaptık. Ortaya doğru gitti herhalde. Sesime gel. Yandı. Canaz. Alalım hemen M dördünü. Hiç vuramadım. Oy, çok güzel vurdum o. Canı yok. dört komboyla başladık. Elimden geldiğince az kaymaya çalışıyorum. Çünkü arkadaş kaymasız oynayalım dedi. Ben ille kaymalı oynayalım dedim. Ben çok kaymasız oynayamıyorum. Ondan dolayısıyla çok fazla kaymamaya çalışıyorum. Bir elim terlemese çok güzel olacak da. Buradaymış. Ses var. Hiç vuramadım. Hiç vuramadım orada ya.
Nerede? Şurada bir yerde. Ha, oraya pusmuş ya. Ya elim de oraya değmese. Canı yok. Güzel bir başlangıç yaptık ama bir tık kötü gidiyoruz. İnşallah toparlarız. İkinci M dördümüzü alalım. Önümde. Canı az ya. Kapalı oynuyor. Kapalı oynayanları hiç sevmiyorum ya. Ben hiç kapalı oynamam. Bak burada bekliyor. Kardeşim direkt rushlasana. Ne bekliyorsun orada? Hiç vuramadım. Hiç görmedim. Direkt üstüme oynayacak. Vallahi bir candan çok güzel aldım ya. Ya bu arkadaş iPad dokuzda oynuyor ya da iPhone on iki ile oynuyor. Tam olarak bilmiyorum ama ikisinden biri olduğuna eminim yani. Çünkü iki kişiyle V S attık bugün. İkisinin cihazı bunlardı yani. Cam basalım gelene kadar.
Güzel. Ama yeleğim yok. Yelek almak yok ya. Yeleksiz bir şekilde ölürüm. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yelek almak bize yakışmaz. Arkadaş yakında bir yerde sesini alıyor. Ha, önümde. Vuramadım vallahi. Zaten yeleğim yoktu. Güzel aldık. Güzel güzel güzel. Kask yeleğim hasarlı, canım yok. Biraz canım dolsun. Oynayacağım. Ekran iyice terledi ya. Epey bir yedi. İnce pik attı vallahi. Ben de çok yedim orada. Eline sağlık. Orada ince pik de çok güzel aldı beni. İyi hasar verdim ama. Allah farkı kapatıyor bakalım. <laughs> Sonunda ne olacak? Çekişmeli olmaya başladı. Güzel. Çekişmeli, çekişmeli maçlar sarıyor. Da benim bir elim terlemesi. Şu ekranı bir sileyim. Canı yok, canı yok. Milim canı yok. Yeleğini kırdım. Son dakika yenilmezsek güzel ya. Bir dakika kaldı. Kankam helal olsun. Valla yeleksiz aldı vallahi beni.
Vuramadım. Güzel. on yedi saniye kalmış ya. Arkadaşın eline koluna sağlık. Gene de güzel maçtı. Arkadaşla bir konuşalım. Cihazını bir öğrenelim. Bir izin alalım. İzni varsa bir bu videoyu paylaşmama. Reis, eline koluna sağlık. Şimdi e, sen hangi cihazdan oynuyordun? iPad dokuzdan oynayan buymuş. Hmm. Şimdi kardeşim, e, iznin olursa ben bunu video kaydına aldım. YouTube'da paylaşmak istiyorum. İstemezsen video kaydını sileceğim. Sen bilirsin. Olur, çok güzel olur. E, YouTube'da paylaşacağım. Şu an video kaydındayım. Dur bir saniye, video kaydını kapatayım, öyle konuşalım, tamam. Arkadaşlar, e, iznimizi de aldık. Kabul etti arkadaş. E, kanala halen abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.